Merhabalar Erişilebilir iPhone'cuların değerli takipçileri. Hepiniz YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Bugün sizlerle yeni bir anlatıma daha geldim. Bugünkü anlatacağım uygulamanın ismi ise Durum Sözleri diye bir uygulamamız var arkadaşlar. Uygulamaya geçmeden önce sizlerden bir isteğimiz var. Kanalımıza abone olursanız, videomuzu beğenirseniz, kanalımızı başka arkadaşlarınıza da önerirseniz gerçekten çok seviniriz. Desteklerinize ihtiyacımız var. Lafı daha fazla uzatmadan buyurun uygulamaya geçebiliriz.
Durum sözleri.
Uygulamamız budur arkadaşlar. Durum Sözleri.
Durum sözleri. Yükleniyor. Düğme. Durum sözleri. Başlık.
Arkadaşlar bizi ana sayfasında karşılıyor.
Düğme. Durum söz. Düğme. Kiş. Düğme. Pro versiyon. Kısıtlama olmadan tüm özelliklerin keyfini çıkarın. Düğme. Pro. Düğme. Görüntü. Paylaş. Düğme.
Bunlar bizim işimize yaramıyor.
Durum sözleri. Başlık.
Biz ilk başta düğme var.
Düğme.
Hani girdiğiniz zaman uygulamanın içine düğme diye bir seçenek çıkacak. Tıklıyorum ben.
Merhaba.
Bakalım neler varmış.
Benim öldürümüdür. Favorilerim.
Favorilerim. Burada favorilerinizi görebiliyorsunuz. Mesela bir söz var. Sözü hani işte bir söz düşünelim, aynen dediğimiz gibi favoriyi ekle, çoğalt, taşı gibi gibi seçenekleri var. Bazı kayıtlarda da bu mevcuttur. Veya seslerde. Bu da onun gibi. Bir tıklayalım bakalım var mı?
Yazılı sözler. Resimli. Sizden. Favorilerim. Favorilerim. Resimli favorilerim. Yazılı favorilerim.
Bakın burada ikiye bölmüş.
Resimli favorilerim. Benim öldürümüdür. Merhaba. B. Resim. Sizden gelenler. Resimli durum sözleri.
Şimdi <clears throat>
Sizden gelenler. Yazılı favorilerim.
yazılı favorilerim ve resimli favorilerim diye ayırmışlar. Resimli nedir arkadaşlar? Resimli bu sözlerin fotoğraf versiyonudur. Bunu öyle bilelim.
Sizden gelenler.
Bakalım bizden gelenler neymiş?
Sizden gelenler. Sizden gelenler resimli. Sizden gelenler yazılı.
Ben yazılıya tıklayayım bakalım.
Düğme. Kapat. Düğme. Ses açık. Sizden gelen. Düğme. Kişi. Düğme. Kimine uzağım, kiminde çok yakın, kimine içim ısınmaz, kimi içime sığmaz, kimi mecburiyetim, kimi servetim, kimi güler yüzüm, kimi ömrüme zulüm, kimileri canım sol yanım, kimileri sabrım sanki imtihanım. Dört omuz silken kişi. Dört düşünen yüz. Rumuz. Sevdalı kız.
Bunlar da bizden gelen sözler. Yani bunu işte kim paylaşmış, işte kimin sözü görebiliyoruz. Mesela paylaşabiliyoruz sözü.
Paylaş. Düğme. Kalp. Hani seviyorsun ya birisini, ben de seni.
Bakalım bu kiminmiş?
Hani seviyorsun ya birisini, ben de seni. Belki söylemek çok zor ama, sevmediğini bile bile seviyorum seni. Siyah kalp, siyah kalp, beyaz kalp, beyaz kalp, sigara, Rumuz, Zeynep Sıla Kanaatlı.
Bakın burada anlatıyor.
Düğme. Merhaba.
Ben buradan çıktım.
Devlet, favori, sizden, resimli durum sözleri.
Resimli durum sözleri. Bu okumadığı için bunu geçiyorum. Arkadaşlar bilmeniz gereken bir şey daha var. Bu uygulamaya girdiğiniz zaman işte bazen reklam çıkabiliyor.
Yazılı sözler. Burç özellikleri.
Bunlar hepsi şeydir arkadaşlar. Sadece bu yazılı sözler hariç
Yazılı sözler. Burç özellikleri. Milli bayram sözleri, dini bayram sözleri. Kandil sözleri. Ünlü düşünürler. Yabancı dilde sözler. Bizi takip et.
bunlar sadece resimli.
Yaban, ün, kan, dini bay, milli bayram, burç özel, yazılı sözler.
Tıklayalım bakalım neler varmış.
Yazılı sözler. Karışık sözler.
Karışık sözler.
Hafta başı sözleri. Günaydın mesajları. İyi akşamlar mesajları. İyi geceler mesajları. Cuma mesajları. Anlamlı sözler. Aşk sözleri. Seni seviyorum sözleri. Mutluluk sözleri. Kardeşlik sözleri. Dini sözler. Ağır abi sözleri. Damar sözler. Yalan üzerine sözler. Esprili sözler. Özlem hasret sözleri. Yalnızlık sözleri. Ayrılık sözleri. Pişmanlık sözleri. Dostluk sözleri. Motivasyon ve psikolojik. Başarı sözleri. Vatan sözleri. Duyar yazıları. Komik sözler. Kamyon, araba arkası, fıkralar. Aldatılma sözleri. Harbi sözler. Nefret sözleri. Öğrenci sözleri. Romantik sözler. Sağlık sözleri. Tebrik sözleri. Terk edilme sözleri. Teşekkür sözleri. Depresyon sözleri. Eğitim sözleri. Mevsim sözleri. Doğa sözleri. Hayvan sözleri. Aile, evlilik sözleri. Evlilik yıl dönümü. Sevgililer günü sözleri. Doğum günü sözleri. Babalar günü sözleri. Anneler günü sözleri. Yılbaşı sözleri. 19 Mayıs sözleri. 23 Nisan sözleri. 29 Ekim sözleri. 30 Ağustos sözleri. Ramazan ayı sözleri. Ramazan bayramı sözleri. Kurban bayramı sözleri. Berat kandili sözleri.
Gidiyor böyle arkadaşlar.
Kadir gecesi sözleri. Mevlid kandili sözleri. Miraç kandili sözleri. Regaib kandili söz. Burç özellikleri. Milli bayram, dini bayram, kandil sözleri, ünlü düşünürler.
Böyle gidiyor. Biz mesela hangisini tıklayabiliriz?
Kurban bayramı sözleri. Ramazan bayramı sözleri. Ramazan bayramı söz, Ramazan bayramı söz, Ramazan bayramı söz, Ramazan bayramı söz, dismiss. Çıkış. Miraç kandili, Mevlid, Kadir, Berat kandili sözleri.
Bakalım. Espri sözünü bulalım mesela.
Kurban, Ramazan, Ramazan, 30, 20, 20, 10, yılbaşı, anneler, babalar günü, doğum günü, sevgili, evlilik, aile, hayvan, doğa söz, mevsim, eğitim söz, depresyon sözleri, teşekkür sözleri, terk edilme sözleri, teşekkür söz, tebrik sözleri.
Veya tebrik sözüne girelim. Ben burada telefonun sesini kapatacağım.
Ses kapalı.
Çünkü reklam çıkacak.
Facetune. 3, 2, 1. Düğme, düğme.
Ses açık. App Store. App Store. Düğme. Kapat. Düğme. Tebrik sözleri. Düğme. Düğme. Bu güzel ve gurur verici başarınızı tebrik eder, başarını canı gönülden kutlarım. Azim, sabır ve çalışma bir başarı için olmazsa olmaz şartıdır. Sen bunları gerçekleştirerek zoru başardın. Seni canı gönülden tebrik ederim.
Arkadaşlar böyle uygulamamız.
Düğme. Merhaba.
Hani daha detayı gösteriyordur. Bu resimli sözler, yazılı sözler diye zaten ikiye bölmüştü konuşma programımız. Anlatımım bu kadardı benim. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Çok sağ olun. Bir sonraki anlatımla daha buluşuncaya dek hoşça kalın. Allah'a emanet olun.